Merhaba arkadaşlar, bu videoda Broadway'e bakacağız. Bu arabayı neden aldım, niye kullanıyorum? Bunlar sizden çok gelen sorular. Bunlardan bahsedeceğim. Normalde çoğu insan artık bunları proje arabası olarak alıyor. İşte YouTube'a video çıkarmak için, içerik olarak sizlerin de hoşuna gidiyor diye. Benim bu arabayı alırken açıkçası böyle bir amacım yoktu. Ben bu arabayı tamamen rahatça kullanıp istediğim gibi hor kullanabileceğim bir araba olarak aldım aslında. Sadece Instagram'a koyduğum zaman sizden çok fazla istek aldığı için, çok fazla soru sorduğunuz için bu videoyu da çekiyorum şu an. Kısaca bahsedecek olursam doksan üç model bir Broadway, tüplü, gördüğünüz gibi beyaz. Türkiye'deki en süper, en güzel Broadway değil belki. Yani çoğu insan biliyorum bunların hastaları var. İşte kazasız olsun, boyasız olsun, değişensiz olsun gibi gibi bir sürü şey istiyor. Benim böyle bir derdim kesinlikle yoktu. Bu arabayı alırken iki tane şey benim için önemliydi. Birincisi çürük olmasın. Çünkü pasla çürükle uğraşmak istemiyorum. İkincisi de mekanik olarak büyük bir sorunu olmasın. Sabah çalıştırdığım zaman kontağa bassın ve çalışsın. Bu arabada benim bu işlerimi sağlıyor. Bildiğim kadarıyla değişeni yok ama boyalar olan yerler var. Bir kaput ve tavanda boya yok sanırım. Belki çamurluklarda falan yoktur. Pek bir fikrim yok açıkçası. Dediğim gibi alırken pek bakmadım. Şimdi gelin isterseniz spesifik olarak bu Broadway'in neleri var? Ne gibi farklılıkları var? Ne gibi özellikleri var? Ona bakalım. Arkasından da yolda süreceğiz ve iki yirmi sahibiyken neden bu arabayı aldım? Hangi koşullarda rahat ediyorum? O farklılıklara geçeceğiz. Hadi hep birlikte kaputun altına bakalım. Baktığınız zaman kırk plaka arkadaşlar ve da sizden çok fazla soru geliyor Kırşehirli misin diye. Hayır, arabayı Kırşehir'den aldım. O yüzden <laughs> öyle. Geçiyoruz. Kış lastikleri yeni. Bunlar yeni alındı. Kışa da giriyoruz. Önemli bir konu. Gördüğünüz gibi kapı içlerinde vesaire böyle çok büyük sorunlar, paslar falan yok. Kaldırdığınız zaman kaputun altında bir nokta dört litre hacminde, yanlış hatırlamıyorsam yetmiş beygirlik dört silindirli bir motor var. Bunun orijinalinden farklı olarak sanıyorum ki önceki sahibi şöyle bir emme modifiyesi yapmış. Teorik de güzel bir şey aslında, beğendim. Şu böyle süpürge şeyine benziyor. Önden hava alsın diye. Konfigürasyonu biraz yanlış. Şu hortum seçimi falan yanlış. Ama fikir hoşuma gitti. Bunu kesinlikle düzeltip doğru bir şekilde yapacağım. Kafaya koyduğum şeylerden bir tanesi. Radyatörü orijinal mi bilmiyorum. Fanı da orijinal gibi durmuyor. Eğer bu arabadan anlayan <laughs> siz arkadaşlar varsa bana da söylerseniz sevinirim. Çünkü kronik olarak genelde bunlarda bir hararet sorunu oluyormuş. Çoğunluk şey demişti Instagram'dan, Şahin ya da Kuş serisinin radyatörüyle değiştir demişti. Bu değişik mi, orijinali mi? Birileri eğer yorumlara yazarsa sevinirim. Öteki tarafa geçelim.
Kaputta böyle boyanın artık kalktığı yerler var. Bu arabayı boyatmayı düşünüyorum. Çünkü yani yıkattıktan sonra boyası çıkıyor. Yani kaput boyasız ama yani boyasız. Üstünde boya yok. Bu tarafa geçtiğimiz zaman kaputun altı genel olarak temiz. Şurada aküsü var. Akü yeni galiba. Şurada yağ var. E, ufak tefek böyle eski sahibi bir şeyler bırakmış. Genel olarak temiz kondisyonda, çalışırken uğraştırmıyor. O yok, Renault otomobil fabrikası. Gördüğünüz gibi model doksan üç. Motor nosu yüklü, ön aks, arka aks bir sürü şeyi yazıyor burada. Bunun haricinde tüplü, biraz ayar istiyor. Videonun içinde bunlardan bahsedeceğim. İçine geçtiğimiz zamansa koltuklar kılıflı. Çok sevdiğim bir şey değil ama zamanla ona bir ince farklılıklar yapabilirim. Şöyle oturduğunuz zaman teybi yok. Oraya bir tane Bluetooth hoparlör koyacağım. Hem telefonla da rahat olur. Takometre iki yüz kırk altı bin sekiz yüz gösteriyor. Şurada tüp göstergesi var. Instagram'da paylaştığımda hep tüpün dolu geziyor diyorsunuz. Depo yaklaşık altmış yetmiş liraya doluyor. O yüzden e, <laughs> direkt dolduruyorum açıkçası. Arka taraf yine kamera ekipmanları vesaire var. Üst tarafa şöyle bir spoiler takmışlar. Ee, yani çok beğendiğim bir şey değil ama şuradan perçinledikleri için e, şu an böyle duracak. Jantlar orijinal. Gördüğünüz gibi Broadway bu şekilde. Şimdi içine geçelim ve sürerken nasıl hissettiriyor onlara bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi Broadway'in içindeyiz. Videonun başında da bahsettiğim gibi, başlığında da yazdığı gibi B M W'ye göre artılarından bahsedeceğiz. Neden aldığımdan da bu sırada ufak ufak bahsetmiş oluruz. Birinci özelliği, bu arabayla gözüm arkada kalmıyor. Zaten alma sebebim de bahsettiğim gibi buydu. Yani sağa sola bırakabiliyorsun. Çizilirse gözün arkanda kalmıyor. Özellikle benim iş yerim biraz sıkışık bir otoparka sahip. Oraya gittiğim zaman genelde insanlar sürtüyor ya da çok yakın park ediyor. İlla ki bir şey oluyor.
B M W ile böyle bir şey olduğu zaman canım gerçekten acıyor, moralim bozuluyor. Bu arabada böyle bir şey yok. İstediği gibi vurup kırıp üstünden geçseler de çok üzülmem açıkçası. Alma sebebim de zaten bu tip durumlarda böyle parçası kolay bulunan, ucuz, beni üzmeyecek bir şey olmasıydı. Ya da işte sıkışık bir yerde, özellikle Ankara'da şehir içinde böyle bazı yerler var. Köşeye möşeye bırakman gerekiyor. Dönerken birinin sürteceği belli. Oraya koy geç. Ve de benim kafamı oldukça rahatlatıyor. Mesela şu an bozuk, tozlu, topraklı bir yola girdim. Normalde B M W ile olsa daha yeni yıkatmıştım diye üzülürdüm. Şu an açıkçası yüzümde öyle bir hüzün ifadesi yok. Aksine eğleniyorum. Böyle özellikle köy yollarında falan giderken böyle biraz gazlayıp edip keyif bile alıyorum bu arabayla. Bu B M W ile yapamayacağım şeylerden bir tanesi. Hazır bozuk yol demişken, e, bahsedeceğim ikinci konuysa bu arabanın bozuk yoldaki konforu bayağı iyi. Hatta şurada bu yolu daha önce görmemiştim. Bozuk bir yola benziyor. Şuradan gireyim. Normalde B M W ile bu tip yollara hayatta giremem. Girsem üzülürüm. Ne yapacağımı bilemem. Hızlı gidemem. Her çukuru gözetmek zorundayım. Böyle dar bir keçi patikası gibi bir yolmuş. İlk defa görüyorum ben de şu an bu yolu. Mesela buraya hiç gözüm arkada kalmadan girdim. Bunun da sebebi şu, B M W on dokuz inç lastikler ve jantlar var şu an üstünde. Çok büyük ve konforlu değil, bozuk yollara çok uygun değil. B M W'nin jantları on dokuz olduğu için hem yanakları çok ince, bozuk yollarda sürekli çukurlardan kaçmak zorundayım. Eğer bir şey olursa lastikler balon yapıyor ya da janta eğebilirim. Henüz yapmasam da derin bir çukura girersem bunun olacağından çok eminim. Ve ya B M W'nin açık konuşmak gerekirse jant lastik seti bu arabanın fiyatı kadar falan. O yüzden hiç gözüm kalmadan bununla istediğim yollara girebiliyorum. Hatta geçen bir köy yoluna girmek zorunda kaldım. Böyle dar bir yol, şu inişler, çıkışlar vesaire, tümsekler, her şey vardı. Böyle sanki bir ralli etabındaymış gibi cayır cayır gidebiliyorum. Çok hoşuma gidiyor bu özellik. Hem de bunu mutlu bir şekilde yap- yapabilmek. Arabaya bir şey olmayacağını da biliyorum. Bu araba bunlara dayanıklı. Bunları görüyor olmak açıkçası beni bayağı mutlu eden şeylerden bir diğeri. Mesela şu an yan taraf böyle taşlı topraklı bir yer. Şuraya girebilirim yani. Hiç üzülmem de. Şuradan hatta sizin için gireceğim. Bayağı çakıllı makıllı bir yol. Bu kamera görüyordur tahminimce. Bunu B M W ile hayatta yapamam ama şu an o kadar rahatım ki size anlatamam. Konforlu da yani. Hani arabaya bir şey olmasını geçtim. Sürücü olarak beni rahatsız etmiyor. Biraz taş fırlatıyor, ediyor, sesi geliyor ama Allah, ama en büyük zorluğu bu ki direksiyon hidrolik değil. Doğal olarak elektrikli de değil. Geriye biraz zor geçiyor. Öyle özellikle durur manevralarda canı biraz acıtıyor. Hiç daha önce kullanmamıştım. Oo, güçlü de. Güçlü de. Bakın taş yoldan hiç. Gerçekten araba bu, burayı istiyor. Yolda gitmek istemiyor da sanki böyle sürekli taşta toprakta gitmek istiyor. Öyle bir havası var. Mesela çukurdan geçiyorum. Şu an B M W'de olsa bir şeyleri kesin dağıtmıştım. Üçüncü bakacağımız şey, bu araba tüplü. Yani çoğu Broadway'de tahmin ediyorum ki ülkede tüplüdür. Bir ya da bir şekilde takılmıştır. Bu da onlardan bir tanesi. Bu beni hiç rahatsız etmiyor ve az yakıyor. Ciddi anlamda az yakıyor. Özellikle böyle çok hızlı değilseniz, yani çevre yolunda yüz onla giderken, yüz yirmi ile giderken hala ekonomik ama asıl şehir içinde böyle yetmiş seksen hızlar o civardayken, onları geçmiyorken ciddi az yakıyor. Yani benim iki yirmi dizel aslında ve çok yakan bir araba değil. altı litre civarında yakıyor. Sakin kullanırsam beş buçuklara falan düşüyor B M W dizelle. Yani bu kuruş hesabı yaptığım zaman B M W'nin yarısı kadar falan yakıyor. Yani yarısından belki bir tık fazladır ama ciddi anlamda bir yakıt ekonomisi var. Benzinliyken ne olur bilmiyorum. Çünkü e, uzun zamandır bu arabaya benzin konmamış. Aldığımda böyleydi. Ve benzin pompası sanıyorum ki yanmış. Benzinde çalışmıyor şu an. Bu tamir edilecek şeylerden bir tanesi. Ne olacak bilmiyorum. Hani belki pompanın dışında başka bir şeyler de çıkabilir. Ama tüp de gayet sorunsuz çalışıyor. Soğukta da çalıştığı için hiç umurumda değil. Şurada bir sıfır yüz yapalım. elli, altmış, yetmiş, seksene geliyor. seksen, doksan, hadi yavrum, yüz. Gördüğünüz gibi <laughs> biraz vakit alıyor. Kaç saniye sürdü bilmiyorum ama e, videodan ölçer bakarız. yüze de bir şekilde rahat bir şekilde çıkabiliyor. Performans olarak beklediğimden iyi. Yani hızlanması özellikle seksen doksan kilometreye kadar bence gayet güzel. Daha önce Broadway kullanmadım ama internette gördüğüm kadarıyla bundan daha iyi gidebilir. E, tüp ayarıyla ya da işte benzindeyken belki bundan bir tık daha iyi gidebilir. Bu da sizinle bakacağımız şeylerden bir tanesi olacak. Belki ayarladıktan sonra bir tık daha iyi gidebilir. Şu anki sıfır yüzünü videodan ölçtükten sonra bir sonraki bunlar tamir edildikten sonra da tekrar ölçer karşılaştırmasını yaparız. Hatta şöyle bir de ara hızlanmaya bakalım. Mesela üçüncü vitesteyim. elli ile gidiyorum. Dip gaz yaptım. altmış, yetmiş, seksen gayet, yani tabii ki muhteşem bir performans yok ama oldukça iş görür. Hatta yani modern otomobiller içinde böyle bir iki, bir dört falan alırsanız bundan çok çok aşırı iyi gitmiyor. Bu arabanın hafifliği var çünkü dokuz yüz kilodan bile daha hafif. Hiçbir güvenlik önlemi, hiçbir yalıtım vesaire olmadığı için bunların avantajını performansa dönüştürebiliyor. Adeta bir yarış arabası. Işıkta beklerken hazır bahsedeceğim dördüncü konuysa parçalarının bol bulunması ve ucuz oluşu. Yani ışıkta beklerken arkadan biri gelip tıklatsa, tamponunu düşürse şu az ilerideki çiçekçide, kebapçıda falan bile çıkabilir parçası. Öyle çok. Aynı zamanda çok büyük paralarda değil. Bu açıdan böyle kullanım rahatlığı sağlıyor. Yani B M W'nin sadece bir ön farını kırsam yaklaşık on bin, on beş bin lira falan gibi bir şeyle gelebilir bugünkü kurla. Bu arabanın tamponunu ne kadara bulurum bilmiyorum ama çok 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 daha ucuz olacağına adım gibi eminim. Şu an üçüncü viteste basıyorum. yetmiş, seksen, beş bin devir. Attım vitesi, yalnız taksiyi geçiyoruz falan. Bunlar hiç beklemediğim şeylerdi. Frenleri ilk aldığımda çok iyi değildi. Yani fren tutuyordu bir şekilde ama pedal iyi değildi. Çok basmam gerekiyordu. Başta hiç tutmuyordu. Arkasından tutuyordu. Ee, şu an bu da düzeldi ayar yaptırdıktan sonra. Gayet normal bir araba gibi, güncel bir araba gibi frene ne kadar basarsam o kadar duruyor. Debriyajı günümüz otomobillerinden bir tık daha sert ama çok büyük sorun yaratmıyor. Sadece yavaş hızlarda direksiyon biraz can acıtıyor. B M W'ye kıyasla Allah bahsedeceğim beşinci büyük avantajı ise arka kapıları var. Yani çok arkada geniş bir diz mesafesi var diyemem ama en azından rahatlıkla dört beş kişiyi taşıyabiliyorsunuz. En azından arkaya birisi inip binerken, e, gayet rahat oluyor. Arka kapıyı açıyor, biniyor. Benim iki yirmi ile bu yaşayamadığım bir şey. İlla öndekini indir, koltuğu yatır. Arkası da biraz böyle gömük olduğu için tavan aşağı doğru alçalıyor B M W'de. Arkada oturanların canı acıyor. Bunda öyle bir şey yok. Tavan dümdüz. O yüzden arkada baş mesafesi de fazla. Yani önde neyse arkada da o dümdüz bir tavanı var. Videonun başında da bahsettiğim gibi yani ben bu arabayı böyle kullanıp binmek için aldım. Bir proje arabası değil ama ufak tefek şeyleri olacak. Oldukça da yaptıkça sizinle bunları video haline getiririz. Özellikle bazı arkadaşlar çok yardımcı oluyor. Instagram'da böyle diyorum işte şurası bozuldu, işte farı söndü, bir şey oldu. Hemen onlarca mesaj geliyor. Çoğu arkadaş biliyor. Hastası da çok fazla bu arabanın. Hemen şurasına bak, şuranı yaparsan burası düzelir falan gibi.
direkt tepkiler geliyor ve kolay bir şekilde bunları yapabiliyorsunuz. Çok mekanik bir alet olduğu için hemen bir tornavida, bir pense falan varsa sizden gelen talimatlarla arabayı tamir bile edebiliyorum. Oldukça güzel bir açıdan. Siz bu arabaya dair neler görmek isterseniz, neler yapalım bunları da aşağı yorum olarak yazabilirsiniz. Broadway'in sevdalıları olduğunu biliyorum. Onlar da aşağı kendi tecrübelerini, kendi isteklerini ya da yapılabilecek şeyleri anlatırsa sevinirim. Özellikle performans anlamında tüp ayarı ile ilgili falan bilgi vermek isteyen arkadaşlar varsa asla hayır demem. Bu videoluk bu kadardı arkadaşlar. Videoyu izledikten sonra her zamanki gibi beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz hoşça kalın. Ey yavrum! altı bin devir be! Oh, tüp kokusu geldi. Çat! Çat beşe! Hey yavrum, vites küçültmeye bak. Biraz zorlayalım virajda. Woohoo! Kilento yapılmıyor ama. Gazla fren arasında inanılmaz bir boşluk var. Kilento yapmak hiç mümkün değil. Hadi! Hey yavrum, hey yavrum be! Hadi! Burası biraz keskin bir viraj.